Ankara'da da beygir güçleri yarıştaydı. Modifiye edilmiş yerli klasikler de pistteki müthiş mücadeleye katıldı. Ama güzel başlayan gün kötü bitti. Pistte yeterli güvenlik önlemi alınmayınca yarış ertelendi.
Drag 2011 kupasına bu yıl Ankara ev sahipliği yaptı ve kelimenin tam anlamıyla asfalt ağladı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen 69 özel araç en hızlı olabilmek için hazırlanmıştı. Yüzlerce yarışsever de tribünlerde yerini aldı. Klasik araçlar yani Anadolu, namı diğer Hacı Murat, Murat 124 de geldi pistin başına son model araçlarda. Neden Anadolu? Başka araba da seçebilirsiniz, başka model.
Klasik olması ve de insanların ilgisini çekmesi.
Sırayla start verildi. Her araç yaşına, modeline bakmadan rakibini geçmeye çalıştı. En dikkat çeken pilotsa bir kadın sürücü oldu.
Size söylüyorum kadınlar. Siz her şeyi çok daha iyi yapabilirsiniz. Araba kullanmayı da.
Henüz birkaç araç yarışmıştı ki seyirciler piste girdi. Kazayla burun buruna gelindi. Ankara'da drag yarışları başladı ama devam edemiyor. Nedeni ise pistin güvenliğinin tam olarak sağlanamamış olması. Pistin son bölümünde izleyicilerin önünde demir bariyer yok ve izleyiciler piste inebilir. Bu yüzden de şu anda yarışlara start verilmiyor.
Seyirciyi atın dışarıya.
İzdiham nedeniyle açılan yeni tribünlerde bariyer yoktu. Federasyon yetkilileri yarışları durdurdu. Ama heyecan durmadı. Gösteri araçları izleyicilerden tam not aldı. Etkinliğin bir başka köşesinde ise lastik yakmak isteyen sürücüler çıktı asfalta. Birçok araç başarılıydı ama istediğini yapamadan aracı arızalanan sürücüler de oldu. Onlara da seyirciler yardım etti. Yarışmak için değil, gösteri için gelen sürücülerse yürekleri ağza getirdi. Saatler süren bekleyişin ardından güvenlik önlemleri sağlanamayınca yarışlar ertelendi. Ama Ankara'da erteleme bile yarışseverlerin moralini bozamadı.